Bu ne ya? Ne çay konmuş ne de bir şey hazır. Emine abla! Emine abla! Ana Emine abla kalkmamış herhalde. Çay falan da hazır değil.
Dün ne badireler atlattı kadın. Çayı düşünecek halı mı var? Sen koyuver çayı. Kahvaltıyı da hazırla. Haydi.
Narin Sultan yatsın, biz burada iki canımızla hizmet edelim.
Ebru nereye? Ebru kızım. Bak geçmiş gitmiş olsun, sıkma canını. Allah bize rüzgarımızı bağışladı ya. Gerisinin pul kadar değeri yok. Bunu da mı yaptın kendin? Bunu da mı yaptın?
Bana traktörün lazım.
Buyur.
Traktör lazım.
Bacım olanları duyduk. Bizim yevmiyeler de fıstıklarla birlikte yanmadı inşallah.
Söz borcumu ödeyeceğim. Ama traktör lazım.
Vallahi kusura bakma bacım. Ben bugün çalışmıyorum. İnşallah yevmiyelerimizin üstüne yatmaz.
Ee, nasıl çalışıyor ki?
Abi bu kadının senin traktörün üstünde işi ne?
He lan ne işi var onun? Bacım sen ne yapıyorsun? İn aşağı Allah'ını seversen. Tövbe yarabbi tövbe. Traktörü çalıyor lan.
Bak görürsün Maya. Bu işin altından da o Kendal psikopatı çıkacak.
Yapma Ada ya. Daha onun olduğundan emin değiliz.
Ya bu kadar saf olma ya. Bana tek bir kişi göster. Bunu bize yapabilecek tek bir kişi göster, tamam diyeceğim.
Haydi haydi. Ne oldu, bitmedi mi daha? Ne yapıyorsun sen kadın?
Fıstıklar benim diyordun ya. Al!
Ne yapıyorsun kadın?
Al sana fıstıklarını getirdim işte. Al! Bu fıstıklar benim çocuklarımın hakkıydı, anladın mı? Sen benim fıstıklarımı yakmadın. Sen benim hayallerimi yaktın, anladın mı?
Bak hala yaktın diyeyim kadın.
Bu daha bitmedi Kendal. Anladın mı? Daha bitmedi.
Hey Allah'ım ya Rabbim. Toplayın lan şunları haydi.
Anne! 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 Ada dur, ne yapıyorsun?
Hayrola kızlar?
Fırat abi annem evde yok. Sabah erkenden çıkmış. Biz de buraya gelmiş olabileceğini düşündük.
Yok buraya gelmedi. Gelse görürdüm ben. Sabah bir ara çıkıp geldim ama yok gelmedi buraya.
Ya burada yok, konakta yok. Nerede o zaman?
Tamam durun, sakin olun. Eğer gelmezse ararız, biraz bekleyelim. Gelin şöyle.
Anne ne oldu?
Anne bu halin ne?
Fırat abi.
Durun kızlar korkmayın.
Anne.
Durun kızlar korkmayın. Hiç karışmayın.
Zümrüdü anka derler bir kuş varmış. Bu kuş çok ama çok güzelmiş. Öleceğini anladığında bu kuş kendine bir yuva yaparmış. Böyle çalıdan, çırpıdan, kuru otlardan. Güneş kuru otları tutuşturunca yuva yanmaya başlarmış. Ama bu kuş yuvasını terk etmezmiş. Yuvayla birlikte yanarmış. Sonra ne olurmuş? Küllerinden yeniden doğarmış.